Prostat kanseri ve iyi huylu prostat büyümesi elli yaş üzeri erkeklerdeki prostatın sağlık üzerine etkilerini oluşturuyor, yan etkilerini oluşturuyor. İyi huylu prostat büyümesinin tedavisinden biraz bahsettik, rezumdan bahsettik. Biz bu prostat kanserini erken evrede yakalarsak hastalarımızda yüzde yetmiş ihtimalle, yüzde yetmiş seksen ihtimalle kanserden kurtarma şansına sahibiz. Peki hastaları erken tanımak için, prostat kanserini erkenden saptamak için ne yapmamız gerekir? Standart hastalarda, standartla şunu kastediyorum. Eğer bir hastanın ailesinde prostat kanseri öyküsü yoksa, beyaz ırksa elli yaşından itibaren P S A dediğimiz kan tahliliyle ve prostat muayenesiyle taramanın başlaması lazım. Bundan sonraki aşamalar bu ilk P S A değerine göre şekillendiriliyor. Eğer P S A değeri çok düşük çıkarsa beş altı seneye kadar bir daha bakmaya gerek olmayabilir. E, belli bir gri zon dediğimiz aralıkta çıkarsa bir sene sonra tekrarlamak gerekebilir. Tabii çok yüksek çıkarsa da o zaman prostat kanseri saptamasına yönelik ek işlemler gerekebilir. Hasta siyah ise, yani siyah ırktan bir hastaysa o zaman bu taramayı biz kırk beş yaşına çekiyoruz. Yani ilk P S A bakılması kırk beş yaşında oluyor. Çünkü siyah ırkta hem prostat kanserinin daha erken tanı aldığını, hem daha sık görüldüğünü ve daha da agresif gittiğini biliyoruz. O nedenle siyah ırkta böyle bir farklılık söz konusu. Bir de bazı genetik anomalileri olan hastalar, B R C A mutasyonu dediğimiz bir mutasyon var. Başka nedenlerle eğer bir hastada bu araştırılıp bir hastada B R C A mutasyonu olduğu, B R C A iki mutasyonu olduğu biliniyorsa bu hastalarda da bu taramayı kırk yaşına kadar erken alıyoruz. Çünkü bu genetik bozukluğu olanlarda da prostat kanserinin daha erken ve daha agresif bir şekilde ortaya çıkabildiğini biliyoruz.